Evet, şu an neredeyiz? Sanat Fabrikası'ndayız. Evet, muhteşem güzel bir tiyatro oyunu var. Hisseler Harikalar kampanyası. Haldun Dormen'in oyunu. Haldun Dormen'i de buraya bekliyoruz. Hemen böyle ekip burada hazır. Son günler kaldı. Dilek Hocam, ne söylemek isteriz?
Yani büyük bir e, heyecanla hazırlanıyoruz. Kostümlü bir e, prova yapalım dedik. E, siz de bizi yakaladınız.
Ayın kaçında hocam oyun?
<laughs> Ayın yirmi birinde.
yirmi birinde herkesi bekliyoruz buraya. Hocam ne söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Mükemmel. Sürpriz çok güzel.
Aa, tüm şarkılarımızla sizleri karşılayacağız.
Vay. Çok güzel.
Evet, biz de heyecanla premieri bekliyoruz.
Evet hocam.
Mehlikam, canım, ciğerim.
Süper. Evet, hemen kısa kısa efendim.
Hoş geldiniz.
Evet, bunu herkesin görmesini istiyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tiyatro iyidir, gelin lütfen.
Hisseli Harikalar Kumpanyası burası.
Evet.
Hoş geldiniz, heyecan dorukta.
Sanat Fabrikası'nda evet aylarca çalışıyor arkadaşlar. Herkes yirmi bir Ocak. Ocak'ta biletini alsın diyoruz ve hocam.
Neredeyim ben? Kimim ben? Bu gösteri Transilvanya'da bile yok.
Vay.
Evlenecek çiftleri görelim.
Biz! Aa, işte bu. Evet, gerçekten evet. Bakar mısın, yirmi beş kişi çalışmışlar arkadaşlar. Aylar çalışmışlar. Sanat Fabrikası'nda yirmi bir Ocak'ta herkesi bekliyoruz. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.